Sai, Virat'ı ve Çavan ailesini kızdırarak bütün tepkileri üzerine çektin. Eminim ki şimdi herkes evde öfkeyle seni bekliyor olmalı.
Evet Sai, seni affetmeyecekler. Ne diyeceğim? Bence eve falan dönme. Bizimle gel, değil mi Pulkit? Kötü annem, Tanrı bilir sana neler yapar. Ve Viru da çok öfkeli.
Ben buraya gelip görevimi yaptım. Artık eve gitmeliyim Devi. Ve ayrıca benim bir suçum yok ki. Neden korkayım? Sen benim için hiç endişelenme. Bakalım Çavan ailesi beni nasıl karşılayacak? Ben kendime bakarım. Hı? Bu senin en özel günün. Bu yüzden sadece kendini düşün. Görüşürüz enişte.
Güle güle.
Görüşürüz Madhuri abla.
Görüşürüz Sai.
Yenge, sen Sai'ye Pulkit'i buraya çağırmasını söylemiştin çünkü onunla konuşmak istiyordun ama Pulkit gelmedi. Şimdi aniden geri döndü ve üstelik Devi ile bir düğün yaptı. Ve Sai bu konuda onu destekledi. Sai bunu nasıl yapabilir? Sai en son senden özür dilemişti, öyle değil mi?
Sai yengemden özür mü dilemişti?
Aynen öyle.
O zaman Sai neden kararını değiştirdi?
Gerçekten kararını mı değiştirdi? Yoksa sırrı mı ortaya çıktı? Bence kesinlikle o kızın farklı bir niyeti var. Bu yüzden de Divyani'mizi sahtekar Pulkit'le evlendirdi.
Şimdiye dek kimse ne bana ne emirlerime karşı geldi. Ama bu kız ailenin her kuralını ve kurulu düzenini yerle bir etti. O yabani kız onurumuzu ve Çavan ailemizi itibarsızlaştırmak için sürekli elinden gelen her şeyi yaptı.
Virat nerede?
Karakola gitti. Geliyor olmalı.
Yenge.
Yenge?
Yenge.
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 Virat, ben
Yenge.
Evet anne.
Yenge ne oldu? Otur. Yenge su iç. Yenge. Sai bugün çok yanlış yaptı. Çok yanlış. Ve bu ona verdiğim özgürlük yüzünden oldu. Yeter. Bu kadarı fazla. Çok alttan aldım. Artık bitti. Şimdi göreceksiniz. Artık ona neler yapacağım. Üzgün olduğunu biliyorum yenge. Bunların hepsi Sai yüzünden. Sai yüzünden kızından ayrı kaldın. Ben onu durduramadım. Daha önce ben hiç böyle çaresiz kalmadım. Sai ne derse desin artık onun sözlerine inanmayacağım.
Yenge, bak lütfen sakin ol. Virat, şu anda hiç sırası değil ama sana bir şey söylemem gerekiyor. Hatırlıyor musun? Eğitime gitmeden önce seninle bir şey konuşmuştuk. Ben o zaman aslında her şeye rağmen Sai'nin geri adım atacağını sandım. Yani Divyani ile Pulkit'in düğününü erteler sanıyordum. Ama hayır, yanılmışım. Sai'nin bizim için kötü bir şey yapabileceği aklımdan tamamen çıkmış. O sürekli olarak istediğini yapıyor. Yani o bizleri utandıracak mı, mahvedecek mi hiç düşünmüyor. Kimseyi umursamıyor Virat. O nasıl desem seni bile umursamadı. Sen onun kocasısın.
Ben zannettim ki belki bana hak vermiştir. Hatta bayramı bile onunla kutlamıştım. Hatta Sai, bu ilk bayramımız. Bu yüzden sana hediye aldım.
Sai'ye güvenilmez. Ama Virat, düğünü neden durdurmadın? Bize zamanında gittim demiştin. Yani Sai Divyani'yi nasıl evlendirdi? Neden bir şey yapmadın?
Aslında oraya gitmeden önce aklımdaki tek şey Pulkit'i tutuklamaktı. Ancak düğünü durdurabilecek yeteri kadar kanıtım yoktu.
Yani Sai istediğini yaptı, aileye karşı geldi, Divyani'yi evlendirdi. Ve sen de sessizce durup izledin mi? Hiçbir şey yapamadın mı? Bunu mu demek istiyorsun? Söyle.
Evet, onu demek istiyorum. Başka ne diyeceğim? Sai bütün her şeyi Pulkit'le planlamış. Hepimiz bayram hazırlıklarıyla epeyce meşguldük zira. Her şeyi tek tek planlamış. Hatta onu mesajlaşırken bile yakaladığımı hatırlıyorum. Ben onun Pulkit olduğunu nereden bileyim? Nereden bileyim? Durdurmak istedim ama onun yaptığı planda kaçmak olduğunu bilmiyordum. Hele bir gelsin. Bütün sorularımızı cevaplamak zorunda kalacak. O bütün gerçeği herkese söylemek zorunda.
Ne değişecek Virat? Sai yine istediğini yaptı. O cevap verse de vermese de olanı değiştiremeyiz, değil mi?
Aşvini, o asi kızı her zaman destekleyen sendin. Bu yüzden bütün aileye karşı çıkma cesaretini toplayabildi.
Evet, ben Sai'yi her zaman destekledim. Ama ben onu çok kez uyardım. Pulkit'ten uzak dur dedim. Ben bu sefer onu savunmuyordum yenge.
Harika harika. Onu hep sen cesaretlendirdin, yalan mı? Şimdi suçlanmaktan mı kaçıyorsun? Sai'yi sen şımarttın. Eğer ona karşı olsaydın tüm bunlar yaşanmayacaktı.
Yenge, bana neden kızıyorsun? Lütfen yapma. Bu sefer onu ben de desteklemedim. Hep sizin yanınızdaydım. Hatta Sai'ye bile bunu yapma dedim.
Öyle mi? Peki o zaman. Gelinin bu eve döndüğünde onu eve almayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.